Arkadaşlar herkese Sneak Peek'lerin 3. bölümünden daha selamlar. Bugün sizlere abi yeni karakter Eve'u tanıtacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gidecek bir bölüm olacak. Hemen kısa bir çekiliş duyurusu yapacağım. Dün de bahsetmiştim zaten. Doktor Edgar kostümünü arkadaşlar kazanmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve yorumlar kısmına oyuncu ID'nizi yazmayı unutmayın abi. Supercell biz partnerler özel güzel böyle bir çekiliş yapıyor. Aranızdan 6 kişiye arkadaşlar bu kostümü hediye edeceğim. Haberiniz olsun. Doktor Edgar'ı kazanmak istiyorsanız tekrardan söylüyorum. Tek yapmanız gereken kanala abone olmak ve yorumlar kısmına oyuncu ID'lerinizi yazmak. Ben o yorumlardan seçtiğim 6 kişiye Doktor Edgar kostümünü ücretsiz bir şekilde yollayacağım. Bunun haberini vereyim, hemen videoya geçeyim. Evet hocam, görmüş olduğunuz gibi yine Supercell'in sağlamış olduğu test hesabının içerisindeyim arkadaşlar ve çekiliş haberini verdikten sonra şurada yeni bir karakter görüyorsunuz. İsmi efendim şöyle bir gelelim hemen, Eve. Dikenli Eve adında bir kostüm var. Bugün kostümüyle oynayacağım. Kostümsüz hali bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kostümsüz halde böyle uzaylı muzaylı teması var. O da güzel. Kostümlü halinde uzaylı teması yok. Tam tersine UFO gibi bir şey var. Onu böyle kapıyor arkadaşlar. Bir ağzı var. Canavarımsı UFO gibi bir şey, bilmiyorum tam. Evet, hemen arkadaşlar bu Brawl Pass kostümümüze bir bakalım. Hemen ben size istiyorsanız hemen Brawl Pass'i de göstereyim aslında. Ateş Böceği Rico'yu görüyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz bir kostüm bu arada. Gerçekten benim düşünceme göre Brawl Pass'e gelen kostümlerin ilk aşamasındaki en iyi kostüm kesinlikle bu olmuş. Yani 11 sezonun en iyi Brawl Pass kostümü diyebilirim. Şu şekilde hemen Brawl Pass'in içerisinde bir gezelim abi. Hızlı hızlı bir gezelim. İşte burada arkadaşlar her zamanki gibi 30. kademede Eve bizlere veriliyor. Ve birazcık daha ilerlediğimizde abi 70. kademede artık gördüğünüz gibi burada rozetler vesaire veriliyor. 70'e de geldiğimizde arkadaşlar artık her zaman olduğu üzere Dikenli Eve kostümünü bizlere veriyor arkadaşlar. Ben bugün çoğunlukla denemelerde Dikenli Eve'i kullanacağım, onu söyleyeyim. Hemen tekrardan geleceğim. Karakterin iki tane aksesuarı, bir tanesi hoşça kal. Eve bir yavru bırakıp sıçrayarak uzaklaşır diyor arkadaşlar. İkinci aksesuarında ise aktif büyük yumurtalardan çıkan yavrular düşmanlara zarar vermek yerine dostlarına zamanla iyileştiriyormuş abi. Bence ilk aksesuarı bayağı OP göstereceğim. Hemen yıldız güçlerine bakalım. Sıra dışı sıra diyor. Yumurta atısının attığı yumurtaları tam tersine çeviriyor. Ama bence bu daha iyi. Ya burada büyüyü mesela burada ne anlatmak istiyor arkadaşlar? Hemen ben size göstereyim. Mantığını hemen bir şekilde size göstereyim. Sonra yeni modlara karakterin botlara karşı bir deneyelim arkadaşlar hızlıca. Şimdi burada demek istediği şu. Şu şekilde arkadaşlar büyüyü mesela 960 vuruyor ya. 960, 780, 600, yani büyük yumurta diğerlerinden daha önde gidiyor. Yani vurma şansınız daha fazla büyük yumurtayla. Ya bu şekilde bir yıldız gücü abi. Ben ikinci yıldız gücünü hızlıca deneyeyim abi ben size. İkinci yıldız gücünde hoş sürpriz diyor. Yumurta atıcısının attığı her büyük yumurta, en büyük yumurta bir düşman sayı isabet ettiğinde bir yavru çıkartır. Bence bu daha iyi. Yani nişanınıza güveniyorsunuz arkadaşlar. Bence ikinci yıldız gücü çok daha OP. Nedenini gösteriyorum. Yani sırayla gidiyor. Mesela demin büyükten küçüğe doğru gidiyordu. Yani daha hasar verenden daha az hasar verene doğru. Daha fazla hasar verene doğru. Ya burada da küçükten büyüğe doğru gidiyor. Yani hasarı tam tersi oluyor. 600, 780, 900 tarzında. Ama buradaki olay şu. Büyüğünü değdirseniz arkadaşlar bir tane daha yardımcı çıkıyor. Bakın burada hasar veriyor. Ve 3 mermi ile tek adımı alabiliyor muyuz diye bakıyorum. Yok, alamıyormuşuz. Bir dakika, nasıl alamıyoruz lan?
Alabiliyordu sanki ya. Bakayım mı? Sanırım alamıyor aynen. Alamıyor, 460'ta kalıyor ama mantığını anladınız arkadaşlar. Yani büyüyü de yerse bir tane daha yardımcı çıkartıyor ekstra. Böyle böyle yardımcıları çıkartabiliyorsunuz abi. Bence gayet iyi. Evet, ultisine bir bakalım arkadaşlar. Ultisi. Bakıyorum hemen ultisine. Bak bak bak, patladı hop diye 3 tane yardımcı çıkartıyor. Bunlar da arkadaşlar bu şekilde hasarlar veriyorlar. Hemen ultisini bir okuyayım ben size istiyorsanız. Hızlıca. Saldırısı bu arada 5 üzerinden 2 diş. Savunması 2 diş. Özelliği de 5 diş almış. Tam da aslında dediği gibi çok fazla böyle özelliği olan bir karakter bu. Az sonra değineceğim. Sağlığı 4500 max hali için geçerli. 11. seviye hali için. Hareket hızı normal arkadaşlar. Saldırı yumurta atıcı diyor. En büyük yumurta hasarı 960. Menzili çok uzun. Piper'la mesafeleri aynı bu arada range'inin arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Brock'tan falan daha fazla. Doldurması da normal diyor. Özelliği zaten arkadaşlar bu karakteri asıl önemli yapan şey bu. Bu savaşçı suyun üzerinde yürüyebiliyor. Az sonra deneyeceğiz bunu. Savaş topunda mesela deniz olmaması kötü. Yani su olmaması kötü. Elmas kapmacada vesaire hesaplaşma maplerinde gelsen gidebilecek bir karakter. Doğum patlaması diyor. Süperin ismi de Eve. İçinde bir grup yavru olan bir yumurta bırakır. Yavrular düşmanlara yapışıp sürekli hasar verir diyor arkadaşlar. İşte yumurta sağlığından, yavru hasarından ve yavru sağlığından ve yavru sayısından bahsetmiş burada. Karakter genel olarak arkadaşlar bu şekilde. Brawl Pass'te zaten sizlere gösterdim. Ben hemen bunu bir deneyeyim botlara karşı. Evet, hızlıca geçtim arkadaşlar. En beğendiğim yıldız gücü ve aksesuarı aldım, az önce sizlere söyledim. Şimdi buradaki olayı göstereceğim arkadaşlar. İnanılmaz bir olayı var. Bakar mısınız? Bak şimdi bak. Dur oğlum, vurma bot, dur. Lan ne vuruyorsun oğlum? Öldüm öldüm. Dur. Bakar mısınız arkadaşlar? Bak böyle suyun üzerinden gidebiliyorum. Çok şekil değil mi ya? Bak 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 şimdi bak. Hop, buraya da bir tane yardımcı bıraktım. Arkadaşlar bu şekilde karakteri kullanabiliyorsunuz. Bence hakikaten efsane ya. Aksesuarını az önce göstermemiştim. Tekrardan göstereyim aksesuarını. Bu şekilde hendeklerden zıplıyor ve arkadaşlar bir tane yardımcı bırakıyor. Ama karakterin asıl iyi olduğu nokta, tekrardan söylüyorum, suyun üzerine gidebilmesi. İnanılmaz bir şey abi ya. Hakikaten arkadaşlar yani suyun üzerinde gidebiliyor abi. Bu aşırı OP olmuş yani. Gerçekten çok OP. Buna bilmiyorum zamanla bir ayar getirirler mi bilmiyorum ama bayağı bildiğiniz şu an gördüğünüz gibi suyun üzerinde geziyoruz yani. Geziyoruz. Supercell yine çok değişik mekaniğe sahip bir karakter getirmiş arkadaşlar. Görmüş olacağınız gibi. Hakikaten tebrik etmek lazım. Her seferinde farklı farklı böyle özellikleri olan her biri birbirinden farklı savaşçılar oyuna getiriyorlar. Ve bu da onlardan biri olmuş ve kesinlikle çok da tatlı olmuş arkadaşlar. Burada birisi var mı hocam? Yok. Burada bu neymiş? Bu neymiş? Neredesin botçuk? Bot hayır tamam bot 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 dur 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 dur. Bak abi hareketi gördün değil mi? Hareket bu. Hareket bu baba, hareket bu. Tamam birazcık buraya gelelim. Suyun üzerinde dolaşalım birazcık. Buralarda birileri ölmüş. Valla karakter elimden geldiğince sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Karakteri nasıl buldunuz? Bunu da yorumlara kesinlikle yazın abi. Ama karakter bence bu özelliğiyle özellikle oyundaki en benzersiz karakter olmuş diyebilirim. Yani özellikle bu yeteneği onu diğerlerinden, diğer bütün karakterlerden farklı kılıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir ulti bırakalım hocam buraya. Ultiye bakın arkadaşlar, birazcık sonra patlayacak. Ya bu ultiyi şey diye de kullanabilirsiniz kendinize. Ne derler ona?
Hatta bir bota şöyle bir şey açacağım arkadaşlar. Bak, bot ölme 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 bot ölme. Aga be dur internet dur sen de dur. Şimdi bakar mısınız? Oğlum bu çok OP bir şey değil mi ya? Ew. Ew ew ew. Oğlum çok OP ya baksanıza arkadaşlar. Ben buradayım hocam, gel beni vur. Gel beni vur.
Oh dear, now I have to use force.
Gel beni vur. Baksana hesaplaşma mapleri için ve bence elmas kapmaca mapleri için yani suyun olduğu ve suyun yoğunlukta olduğu her map için bence en iyi seçim, en iyi karakter seçimi bu yani.
Pathetic.
Evet şöyle de bir kostümünün arkadaşlar animasyonu var gördüğünüz gibi. Zaten o lobideki animasyonun aynısı. Evet şimdi elmas kapmaca map'ine girdim. Burası düzenlenmiş falan efsane bir map arkadaşlar. Şimdi bir de sizlere elmas kapmacada 3v3 modunda botlarla beraber yine göstermeye çalışacağım bu karakterimizi. Hocam hepsini aldım, böyle olmaz. Yalnız birazcık atışları geç çıkıyor arkadaşlar sanırım. Böyle bir o durumu var yani. Evet şöyle hemen buraya atlayalım hocam, o beni vuramasın. Evet bir tane de zıpladı ona. Güzel, gayet güzel. Yalnız botlar da oynuyor ya. Bir dakika dur bakayım oğlum. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum, dur canım. Aa benim attığım zıpladım oraya. Çok iyi. Tamam bravo. Bravo ki, bravo ki. O ne lan öyle? Allah Allah ne oldu orada anlamadım.
Mind your language.
Abi bana şey yok yani anladın mı? Bana karada ölüm yok. Ben her yerden zıplayabiliyorum. Her yerden zıplarım. Demin ne oldu abi orada? Aa doğru ben oraya attım onu doğru. Baba bakar mısın? Bakar mısın? Baba inanılmaz oğlum bu nasıl bir karakter? Çıldırmıyor bu. Gelsin arkadaşlar direkt maxlıyoruz bu arada.
Primitive life form.
Geldiği gibi direkt maxlıyoruz.
Pathetic.
Al oyna hocam. Karakterin ismi Al Oyna.
Wait till I
Bakar mısın? Özellikle bu map için yaratılmış gibi bir karakter ya. Bu map geldiği zaman PL'de, ML'de arkadaşlar kulüp savaşında falan. Bunu alıyorsun, akıyorsun. Valla alıyorsun, akıyorsun arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Olayı bu yani bu karakterin. Alıyorsun, akıyorsun bu karakteri. Öyle bir durumu var. Sadece birazcık atışları geç çıkıyor yani böyle Piper falan gibisinden beklemeyin. Bu arada nasıl düştük oğlum hepimiz? Manyak mıyız lan biz acaba? Ya hayır, ölemeyiz. Şöyle hemen girelim hocam içeriye. Tamam bunu aldık, tamam tamam tamam.
mind your language.
Demin öldüm ama şansa. Onu da söyleyeyim hocam. Şöyle hemen bırakalım önümüze de bunu arkadaşlar. Şöyle kendimizi korutalım. Korutalım, korutalım, korutalım. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Evet yani arkadaşlar görüyorsunuz karakterin OP'liği kalpten. Anlatmaya gerek var mı? Bence pek yok arkadaşlar anlatmaya gerek. Evet mükemmel. Şöyle de bir emojisi varmış. Emojisini atalım. Tatlı. Güzel. En sevdiğim emojilerine bakalım. Şu emoji bence karakterdeki en iyi emoji olabilir. Çok iyi bir emoji. Zaten Brawl Pass'te de veriliyor bu emoji. Çok iyi bir emoji. Başka şu emoji bayağı iyi. Sinirlenme emojisi. Şu da güzel bir emoji gibi duruyor. Ama onunla aynı hemen hemen. Kostümlerin farklı sadece. Yani evet en iyi emojiler de bunlar olabilir abi. Rico'yu da bir deneyelim. Ama bence dediğim gibi hani Brawl Pass'in birinci aşamasındaki 11 Brawl Pass'in de en iyi kostümü arkadaşlar olmuş. Yani atış animasyonu da var ama çok değişik, egzantrik bir atış animasyonu yok. Ama arkadaşlar kesinlikle Ultisinde bu arada güzel bir animasyonu var da. Ya kesinlikle abi oyuna gelmiş Brawl Pass'teki kostümlerden en havalısı arkadaşlar. En iyi Brawl Pass kostümü net bir şekilde bu ya bence. Siz de kendi fikirlerinizi yazarsınız. Ve kesinlikle arkadaşlar Doktor Edgar kostümünü kazanmak için mutlaka bak ben size kostümü de göstereyim hızlı. Evet, kostüm burada arkadaşlar. İşte bu gördüğünüz 149 taşa satılacak ayın 10'unda gelecek kostümü kazanmak istiyorsanız tek yapmanız gereken kanala abone olmak. Ustayı desteklerseniz sevinirim ve videonun yorumlar kısmına oyuncu ID'lerinizi yazmak arkadaşlar. Bu şekildeydi video. Umarım da çekilişi ve yeni karakteri beğenmişsinizdir. Bu arada çekilişi de Supercell düzenliyor arkadaşlar. Onlara da buradan bu güzel çekiliş için tekrardan teşekkür ediyorum. Ve ben bölümü noktalandırıyorum. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.